Sen sağa sola bakma, aç ne halin. Baş.
Ezberledin mi?
Sağ olun. Buyurun, buyurun. İl Emniyet Müdürü Mesut Gezer efendim, hoş geldiniz. Emniyetim Müdürü şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Uşak Ortaköy Köy Yaşam Merkezi açılışına katıldı.
Buyurun arkadaşlar.
Saygıdeğer basın mensuplarına.
Sayın Bakanım, tabii ki sizlerin de malumu ve hizmetiniz olduğu gereği AK Parti iktidarlarında ülkemize çok büyük hizmetler yapıldı. Bu saymakla bitmez. Sayın Cumhurbaşkanlığımız önderliğinde el atmadığımız hizmet alanı kalmadı. Türkiye'de çok büyük değişim dönüşümler sağlandı. Bunlardan bir tanesi de milli eğitimdir. Muhalefetin ters yönde algı yaratmaya çalışmasına rağmen halkımız olan biteni görmektedir. Gerçekten de bu yirmi yıllık süreçte hem insan kaynakları anlamında yedi yüz bin üzerinde öğretmen atayarak hem de yüzlerce bin derslik, yeni derslik yaparak hem derslik başına düşen öğrenci sayısı ve öğretmen başına düşen öğrenci sayısı anlamında önemli mesafeler kat ettik.
İlimizi teşrifleriyle bizleri onurlandıran Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'i Uşak'ta ağırlamaktan duyduğumuz mutluluğu ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sayın Bakanımızın liderliğinde atıl durumda bulunan köy okullarını yeniden köy ve eğitim hayatının bir parçası haline getirmeyi amaçlayan köy yaşam merkezleri oluşturma politikasının ilimizde somut bir örneği olarak bugün Ortaköy Yaşam Merkezi'nin açılışını gerçekleştirmek üzere burada bulunuyoruz. Bu açılıştan sonra da yine Sayın Bakanımızın riyasetinde ilimizin eğitimin yatırımlarını, ihtiyaçlarını ve önceliklerini değerlendireceğimiz İl Eğitim Değerlendirme Toplantısını ve geniş bir katılımla da gelecek yıl eğitim öğretim yılına hazırlık toplantısını hep birlikte yapacağız. Saygıdeğer misafirler, hepimizin bildiği gibi eğitim herkesin eşit koşullarda yararlanması gereken ve hiç kimsenin mahrum edilemeyeceği temel haklardan biridir. Ve bu sebeplerle de bütün ülkelerin anayasalarında güvence altına alınmıştır. Bir milletin gücü, o milleti oluşturan fertlerin nitelikli bir eğitim sürecinden geçerek düşünüp sorgulayabilen, farklılıklara saygılı, ulusal ve evrensel insani değerlerle donanmış, yüksek kalitede üretim yapabilen bireyler olarak yetişmesine yakından bağlıdır. İyi yetişmiş insan gücü, dünya medeniyetleri yarışında milletimizi üst sıralara çıkarabilecek yegane güçtür.
Eğitim, öğretim sürecindeki her ferdimiz milletimizi daha ileriye taşıyacak potansiyele ve kapasiteye sahiptir. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün de ifade ettiği gibi eğitimde feda edilecek tek bir fert bile yoktur. Nitekim devletimiz oluşturduğu eğitim politikalarıyla temel eğitimi yaygınlaştırmış, ilkokul ve ortaokuldan sonra lise eğitiminde herkes için zorunlu hale getirmiştir. Son dönemde Sayın Bakanımızın öncelikler arasında yer alan mesleki ve teknik eğitimin yaygınlaştırılması çabası da sonuçlarını vermeye başlamış. Meslek liselerimiz ürettiği ürünlerle birlikte birçok alanda piyasada öncü konumuna dahi gelmiştir. Koronavirüste üretilen maske ve dezenfektanlar bunlardan sadece birkaçına örnektir. Sanayisi güçlü olan Uşak ilimiz için mesleki ve teknik eğitim ile çıraklık eğitiminin yaygınlaştırılması daha da anlamlı hale gelmektedir.
Okul öncesinden yüksek öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde bu memleketin evlatlarının eğitime erişiminin kolaylaştırılması için devasa yatırımların yapıldığı bir dönem. Son yirmi yılda üç yüz binlerdeki derslik sayıları sekiz yüz elli yedi binlere ulaştırıldı. Okul öncesinden orta öğretime kadar eğitimin tüm kademelerinde okullaşma oranları yüzde ellinin altındayken şu anda yüzde doksanın üzerinde. Sadece basit bir örnek vereyim ve bu faslı geçeyim. beş yaştaki okullaşma oranları iki binli yıllarda yüzde on birdi. Yani sadece beş yaşındaki yüz çocuğumuzdan on bir tanesi okul öncesi eğitime erişebiliyordu. Bugün bu oran yüzde doksan üçe çıktı. Aynı şey ortaokulda, aynı şey lisede, aynı şey yüksek öğretimde. Çünkü bu ülkenin en değerli sermayesi beşeri sermayesi. Beşeri sermayenin niteliğini artırmanın en önemli enstrümanı da eğitim, bildiğiniz gibi. Yine Sayın Vekilimizin bahsettiği gibi sadece okul sayıları artırılmadı, derslik sayıları artırılmadı, öğretmen sayısı artırılmadı. Aynı zamanda eğitimin önündeki tüm antidemokratik uygulamalar ortadan kaldırıldı. Başörtüsü yasakları kaldırıldı, katsayı uygulaması, din öğretimi ve mesleki eğitimin yüksek öğretim erişiminin önündeki tüm engeller kaldırıldı. Yine bu ülkenin çocuklarının sadece İmam Hatip liselerine gidenler değil, tüm çocuklarının istemeleri durumunda peygamberlerinin hayatını, Kur'an-ı Kerim'i, dini bilgileri öğrenmelerinin önü açıldı. Ve tüm bu yatırımlar yapılırken Birilerinin iddia ettiği gibi kaliteye rağmen yapılmadı. Her zaman kalite odaklı bir şekilde yapıldı. Milli Eğitim Bakanlığı olarak inşallah bu imkanları çok daha güzel hale getireceğiz. Eğitimde fırsat eşitliğini artıracağız. Tüm çocuklarımızın gelir seviyesine bakmaksızın, yaşadığı il ve bölgeye bakmaksızın eşit bir şekilde eğitim alması için her türlü imkanımızı seferber edeceğiz. İşte bunun için çabalıyoruz. on yedi Haziran'da okullar kapandıktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı olarak bir gün bile ara vermedik. Tüm çalışma arkadaşlarımızla birlikte sahadayız. Bakın bugün iki bakan yardımcımız burada, iki genel müdürümüz burada, bir başkanımız burada. Tüm ekibimizle birlikte sahadayız. Bu yaz ilk kez bir farklı uygulama yaptık. Ve öğrencilerimizi, çocuklarımızı, yavrularımızı yalnız bırakmamak için özellikle Covid sürecindeki o öğrenme kayıplarını, diğer psikososyal gelişimdeki eksikliklerini telafi etmek için ilk kez ücretsiz yaz okulu açtık. Bilim sanat merkezlerimizde bilim ve sanat alanında iki tane yaz okulu devam ediyor. Diğer taraftan dördüncü sınıflardan on ikinci sınıflara kadar matematik seferberliği kapsamında tüm Türkiye'de matematik yaz okulları var. Aynı zamanda İngilizce yaz okulları var. Şu anda tüm Türkiye'de bir milyon çocuğumuz, bir milyon yavrumuz yaz okullarında ücretsiz bir şekilde hem keyifli vakit geçiriyorlar, oyunlar oynuyorlar, aynı zamanda bilimle, sanatla, matematikle, yabancı dille diyaloglarını, etkileşimlerini geliştiriyorlar. Aynı zamanda okullarımızın tüm ihtiyaçlarını karşılamak için temizliğinden kırtasiyesine, küçük onarımından donatımına kadar tüm ihtiyaçlarını karşılamak için seferber oluyoruz. Ve onun için bu sene dedik ki Türkiye'nin eğitim gününde, gündeminden şu bağış olayını düşürelim artık. Eğitim camiasında çalışma arkadaşlarımızı da yaralayan, aslında çok az sayıda uygulama örneği olan ama sanki okulların tamamında yaygın bir davranışmış gibi ve en önemlisi sanki Milli Eğitim Bakanlığı okulların ihtiyacını karşılayamıyormuş da velileri bağış yapmaya zorluyormuş gibi algıyı ortadan kaldırmak için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılının hazırlığını çok erken başlattık. Ve tüm illerimizin, tüm okulların ihtiyaçlarını biraz önce bahsettiğim temizliğinden kırtasiyesine ve küçük onarımından laboratuvarına, donatımına kadar tüm ihtiyaçlarını karşıladık. Ve karşılamaya da devam edeceğiz.
Son on dokuz yılda bu kadar eğitime yatırım yapan bir hükümet, Milli Eğitim Bakanlığı okullarının ihtiyacını karşılamaktan aciz olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Onun için siz değerli velilerimizden de istirhamımız, böyle bir durum olduğu zaman mutlaka hem İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzü hem valiliğimizi hem de bakanlığımızı uyarmanız. İnşallah nasıl yardımcı kaynak konusunu ülkenin eğitim gündeminden velileri ekstra yük yükleyen uygulamayı gündemden düşürdüysek, işte bu bağış konusunu inşallah ortadan kaldıracağız. Ve bugün Uşak'tan açıklıyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında yavrularımıza, çocuklarımıza ulaştıracağımız tüm ders kitapları tüm illerimize gönderilmiş bulunuyor. Ve inşallah iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı itibariyle öğrencilerimizin okuyacağı kitaplar hazır bir şekilde okullarına dağıtılacak artık. Bu sene Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklamış olduğu bir yenilik daha yapıyoruz. Bu sene iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılında sadece ders kitaplarını ücretsiz olarak dağıtmıyoruz. Aynı zamanda tüm yardımcı kaynakları da ücretsiz olarak dağıtacağız. Bugün itibariyle, bugün itibariyle tüm yardımcı kaynakların basımı da sonlandı ve tüm illerimize yolcu edilmeye, gönderilmeye başlandı. Dolayısıyla, dolayısıyla iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı tüm öğrencilerimiz için, tüm velilerimiz için çok daha rahat, çok daha inşallah konforlu olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı uğurlu olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Ha? Valla gayet güzel olmuş ya. Bunlar hepsi geri dönüşüm mü? Seni çekiyorum. Çekmesinler mi? Şöyle. Şöyle uzak.
Çorba. Çorba koyun.
Buradayız efendim, Sayın Bakanım.
Emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Bakan. Arz ederim. Sol! Sol!